Kesinlikle kişisel hijyen burada çok önemli. El temizliği. Çünkü bu virüslerin çoğunu etraftan alıyoruz. Ee, virüsler etrafa saçıldığında ellerimizle o yerlere temas ettiğimizde, ağzımıza burnumuza dokunduğumuzda biz bu virüsleri, mikropları alıyoruz ve hastalık oluşuyor. Bu yüzden el temizliği çok önemli.
Evet.
Her e, dışarıda bir yere dokunduğumuzda ya dezenfektan ya da el yıkama ile bu işlemi sağlamalıyız.
Evet.
Kalabalık ortamlarda bulunmaktan kaçınmalıyız tabii ki. Kişisel mesafeye özen göstermeliyiz. Buna pandemide olduğu gibi her yıl özen gösterirsek aslında enfeksiyonların birçoğundan da korunmuş oluruz. Sık sık bulunduğumuz ortamı havalandırmalıyız. Hastalık bulgusu taşıyan kişiler, özellikle hani okul çağı çocuklar veya toplu işlerde çalışanlar, böyle diğer kişilerle yakın temasta bulunanları e, gerekirse birkaç gün e, izole etmeliyiz diğer arkadaşlarından topluma bulaştırıcılık olmasın diye ve tabii ki dengeli beslenme.
Evet.
Vitamin ağırlıklı, e, bağışıklığımızı güçlendirecek takviyeler, doğal besinler çok önemli. Şöyle her nezle, e, grip vakasında e, doktora başvurmak gerekmiyor tabii. Çünkü e, bunlar, bu etkenlerin çoğu viral. E, viral etkenli olunca e, tedavi, yani e, antibiyotik tedavisi halkın anlayacağı bir dilde fayda etmiyor viral enfeksiyonlara.
Evet.
Burada önemli olan bizim bağışıklık sistemimiz. Bu dönemde kesinlikle bol su tüketmeliyiz. E, dengeli beslenmeliyiz. C vitamini ağırlıklı, vitamin e, ağırlıklı beslenmeliyiz ve e, sarımsak gibi doğal antienflamatuar e, özellikli olan besinleri de e, tercih edebiliriz. Eğer e, buna rağmen ilk e, gribal enfeksiyonlar genelde üç beş gün içen, içerisinde kendini toparlar.
Evet.
üç beş gün geçti, e, hasta e, öksürmeye başladı, daha çok balgam çıkarmaya başladı, sarı, yeşil renkli e, koyu ve e, ateş yüksekliği üç beş günü geçmesine rağmen devam ediyor. E, veya nefes darlığı hissetmeye başladı. Bu dönemde mutlaka hastaneye başvurmalı ileri tetkikler için. Çünkü e, gribal enfeksiyonlardan sonra ikinci bir e, bakteri e, hastada zatürreye neden olabilir veya e, o mikrobun kendisi hastada zatürreye veya başka komplikasyonlara neden olabilir.
Bazı gruplarda e, gribal enfeksiyonlar daha ağır seyrediyor. Kim bunlar? Örneğin gebeler, diyabet, e, koroner arter hastalığı olan kronik hastalar, e, astım, K U A hastaları, altmış beş yaş üstü, e, immünsüpresif tedavi alanlar, e, kemoterapi alanlar. Bu hastalarda gribal enfeksiyonlar daha ağır seyrediyor. E, bu hastalar daha sıkı gözlem altında olmalı. O, e, çünkü ikinci, e, bağışıklığı düşük olduğu için, e, ilerlemesi daha hızlı olabiliyor ve ikinci enfeksiyonlara da daha yatkın olabiliyorlar. E, pnömoni dediğimiz halk arasında zatürre olarak bilinen, e, kavram bu hastalarda daha sık gelişebilir. E, lütfen, e, halkımıza da, e, uyaralım, e, birbirimizi de uyaralım. Toplum, e, bu hastalar konusunda daha duyarlı olsun. Çünkü, e, yakınlarımızın hastalığını genelde biliyoruz. E, grip, nezle birçoğumuz oluyor. Eğer bizde, kendimizde semptomlar, bulgular varsa grip, nezle, özellikle, e, bu hastalığa, e, sahip, e, yakınlarımız varsa bunlardan lütfen uzak duralım.
Ya bir şey lazım olur da bana.